Merhaba sevgili dostlar. Bugün neredeyiz? Aydın Didim Akbük'teyiz. Denize üç yüz metre mesafedeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde havuzlu, otoparklı, tam müstakil, üç oda, bir salon, ayrı mutfaktan oluşan kat mülkiyetli, iskanlı, cins değişikliği yapılmış harika bir villa gezeceğiz. Sinan kardeşime teşekkür ederim. Dış cephesini gösterdi. Aynı zamanda videonun içerisinde de drone görüntülerini koyacak inşallah. Değerli dostlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda benim bulunduğum alan e, bu villaya ait park alanı. Böyle yürüyüş yolu yapılmış. Ön tarafta da araç park yerleri oldukça fazla. Rahatlıkla üç dört aracınızı park edebilirsiniz. Benim Aydın Didim'de bir evim olsun, denize yürüyerek gideyim, tam müstakil olsun, birinci sınıf işçilik olsun derseniz tam aradığınız ev değerli arkadaşlar. Tabi malumunuz bizler de inşaat yapıyoruz. Yoğun bir tempoyla çalışıyoruz. Bu ara videolarda biraz böyle gevşek davrandık ama kupon villayı sizlerle paylaşacağız. Didim'i sizin evinize taşıyacağız. Değerli arkadaşlar, yavaş yavaş evimize doğru gidiyoruz. Harika bir giriş kapımız var gördüğünüz üzere. Otopark giriş alanımız, aynı zamanda kumandalı sistem ve yaya giriş kapısı mevcut. Değerli arkadaşlar, tabi ön tarafta da gene araçlarınızı rahatlıkla park edebilirsiniz. Ses ısı yalıtımlı, dediğim gibi deprem yönetmeliğine uygun. Tabi bahçe duvarların dış cephesini komple dijital seramiklerle kaplamış. Üstüne gene demir ferforjeler konulmuş. Oldukça güzel, oldukça şık bir tasarım değerli dostlar. Gördüğünüz üzere burada otopark alanımız yerden biraz düşük yapılmış. Neden? Çünkü binayı yerden yüksek yapılmış. Bohçalama sistemiyle yapılmış. üç basamakla veranda alanının önüne doğru gideceğiz şimdi. Ön tarafta çok güzel bir veranda alanımız var. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı, savaklı sistemle yapılmış yüzme havuzumuz mevcut değerli dostlar. Bahçe duvarının üzerindeki demir ferforjeler de tamamen izole edilmiş. Gördüğünüz üzere e, yarım mat seramikler kullanılmış. Tabi binanın köşelerinde de stropiyer dediğimiz malzemelerle dekorlar verilmiş. Tabi bu tarafa doğru gittiğimizde çok güzel bir kamelya alanımız var değerli arkadaşlar. Üstünü kapatmış bordeks malzemelerle, altına e, spot lambalar verilmiş. Masa sandalyenizi buraya atıp gölgelikte çok rahat bir zaman geçirebilirsiniz. Aynı zamanda burada bir sabit barbekü alanımız var gördüğünüz üzere. Mangalınızı burada yakıp rahatlıkla yemeğinizi, kahvaltınızı yapabilirsiniz. Tatilinizi geçirebilirsiniz. Yazlık dediğiniz zaman bu tip e, aktiviteler olması lazım. Arka tarafa doğru geçtiğimizde de gördüğünüz üzere burada da bir toprak alanımız var. Yaklaşık üç tane e, meyve ağacı dikilmiş. Yerden ısıtmalı. Bunu da söyleyeyim değerli arkadaşlar. Yerden ısıtmalı. Kolay kolay yapmıyorlar. Bu binamız, bu villamız yerden ısıtmalı. Dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri var. Tabi dalmaçya malzemeler kullanılmış. Üzerine dekoratif sıvalar kullanılmış. Oldukça kaliteli, oldukça güzel. Şimdi çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapımızı açtığımızda Güzel bir koridor alanımız var. Direkt karşıya banyo alanı mevcut değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim banyoyu göstersin. Koridor kısmından da e, çıktığımız zaman merdiven altında genelde tuvalet kullanıyor ama burada öyle bir şey yapmamış. Burada hem vestiyer alanı hem çamaşır makinesi oldukça kullanışlı bir alan düşünülmüş. Mutfağa geçeceğiz. Mutfağa geçtiğimizde zeminler parlak, antresit rengini andıracak güzel seramiklerle yapılmış çimstone tezgahımız var. Tabi antrasit ve krem rengi dolaplar kullanılmış. Oldukça kullanışlı ve güzel. Set üstü ocak, dablumbaz, bulaşık makinesi, siyah granit evye. Buradan da sürgülü kapı var kamelya alanına çıkış için. Aynı zamanda buzdolabı yeri, fırın ve mikrodalga ve yanında da çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplar yapılmış. Amber renginde led ışıklar, spot lambalar, televizyon sistemleri ve dekoratif e, avizeler söz konusu değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mutfağımız bu şekilde. Hemen salon kısmına geçiyoruz. Salon kısmına geçtiğimizde oldukça kullanışlı bir salona sahip değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ön tarafta sürgülü kapı verilmiş havuz alanına çıkış için, yanlarında da sabit camlar kullanılmış. Tavanlar asma tavan, klima tesisatları duvarın içerisinde. Burada e, kalorifer tesisatları görmeyeceksiniz çünkü yerden ısıtmalı değerli arkadaşlar. Binanın tamamı yerden ısıtmalı. Hemen şu karşıda gördüğünüz üzere burada da turbo kazanlı iki bin santigrat dereceye dayanıklı bir şöminemiz var. Şöminenin e, ayakları, alın kısımları Çanakkale taşı dediğimiz taşlarla dekor verilmiş. Üstüne galaksi siyah dediğimiz siyah granit malzemeler kullanılmış. Oldukça güzel. Televizyon ünitesinde karşı tarafa konulmuş. Gerçekten Aydın Didim Akbük'teki en güzel evlerden bir tanesi. Aynı zamanda arsanın metrekaresi çok geniş, çok güzel. üç yüz metrekare arsa, denize sadece ve sadece üç yüz metre, toplu taşıma, marketler, A V M'ler yürüyerek gidebiliyorsunuz. Yani burada ev aldığınızda kesinlikle size araç lazım olmayacak. Değerli dostlar, şimdi üst tarafa doğru çıkacağız. Dubleks daire. Basamaklarımız granit yapılmış, kare korkuluklarımız var, sensörlü spot lambalarımız var. Gördüğünüz üzere Sinan kardeşim gösteriyor. Pencereyi açamadım. Burada e, sabit camla cam yapılmış panjur sistemleri var. Sağında solunda aplik lambalar var. Yukarıdan sarkıtılmış çok güzel bir de avizemiz söz konusu değerli dostlar. Üst kata çıktığımızda koridoru aydınlatmak için ve balkona çıkış için, balkona çıkmayacağım. Sinan kardeşim yüzeysel göstersin size. Burada balkona çıkışımız var. Hemen ne yapıyoruz? Birinci yatak odasına geçiyoruz. Oldukça kullanışlı yatak odalar değerli dostlar. Gördüğünüz üzere zeminler komple antrasit renk seramikler, aplik lambalar, gömme tarafı dolabınızı buraya gömme bir şekilde koyabilirsiniz. Amber rengi led ışıklar ve spotlarımız mevcut. Birinci odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi e, tekrar odadan çıkarken Sinan kardeşim koridoru aydınlatmak için gördüğünüz üzere çok güzel bir kapı konulmuş. Oldukça güzel. Birinci odamızı tanıttıktan sonra genel banyomuzun içerisine geçiyoruz. Gördüğünüz üzere burada yüz yirmiye yüz yirmi şeffaf temper camla duşakabinimiz yapılmış.
Gerçekten harika bir şekilde yapılmış. Nişler var. Çift açımlı vasıtas penceremiz söz konusu. Antresit renginde Hilton dolabı ve tuvalet alanı. E, genel banyomuz bu şekilde. Hemen e, ikinci yatak odasına doğru geçiyoruz. İkinci yatak odamız da oldukça kullanışlı, güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Ön tarafta Fransız balkon yapılmış. Önümüz tamamen açık. Yani hem arsamız geniş hem arsanın ön tarafta park alanı olduğu için yeşil alan olarak kullanılabilecek bir alana sahip değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamız bu şekilde. Şimdi hemen üçüncü yatak odasına doğru gidiyoruz. Oradan da videomuzu bağlayacağız değerli dostlar. Üçüncü yatak odamıza geldiğimizde bir Fransız balkonumuz, normal balkona çıkışımız söz konusu. Yatak başları vavyen şeklinde. Sağında ve solunda iki tane son derece güzel aplik lambalar. Klima tesisatları duvarın içerisinde. Özellikle kullanılan led ışıklar, amber rengi gerçekten güzel. Şimdi Sinan kardeşimle beraber şöyle bir balkon kısmına da çıkalım. Balkondan da sizlere elimizden geldikçe güzel bir sunum yapmaya çalışacağız. Bu balkona çıktığınız zaman, masa sandalyenizi attığınız zaman bu havuz manzarası, önündeki geniş alanı e, rahatlıkla fark edebilirsiniz. Doğayla iç içesiniz. Şehirden e, böyle hem şehir görüntüsüne hem de doğayla böyle harika bir yazlık türünde güzel bir ev tanıtmaya geldik değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. üç yüz metrekare arsa içerisinde toplamında yüz otuz beş metrekare net kullanım alanına sahip, yüz elli metrekarede brüt alanı mevcut değerli dostlar. Geri kalan işte bahçe, otopark, havuz alanı vesaire. Denize sadece ve sadece üç yüz metre mesafede tam mustakil, tam bağımsız harika bir villa dolaştık. Fiyatına gelince değerli arkadaşlar, bu güzel villamızın fiyatı on dört milyon Türk lirası. Evet, on dört milyon Türk lirasına bu harika villaya sahip olabilirsiniz. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Didim sınırları içerisinde, Didim sınırları içerisinde takasımız, yani minimalize bir takasımız da söz konusu. Araç olabilir veya bir daire olabilir. Takas e, karşılayabiliriz. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.